Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Konservelerimizi devam ediyorum. Bugünkü tarifim konserve patlıcan tarifim var. Severek tüketebileceğiniz harika bir tarif. Buyurun yapımına geçelim. Malzemelerim şöyle. 1 kilo kadar Bursa domatesim var. 6-7 tane tatlı yeşil biberim var. 2 adet kapya biberi kullanıyorum ben. 1,5 kilo kadar patlıcanım var. Öncelikle bütün sebzelerimi yıkadım. Suyunu süzdürdüm. Ve daha sonra patlıcanlarımı alaca olacak şekilde soyuyorum. Bu şekilde soyma işlemine devam ediyorum. Evet arkadaşlar, yazın bol bol konservelerinizi yapın. Kışın o kadar rahat edeceksiniz ki. Bu şekilde bütün patlıcanlarımı doğruyorum. Eğer kış hazırlıklarına başlamadıysanız sayfama bir göz atın. Ezme tariflerim, sos tariflerim var. Bu şekilde soyduktan sonra ortadan ikiye bölerek bu şekilde doğruyorum. Dilerseniz küçük küçük doğrayabilirsiniz. Dilerseniz büyük büyük de doğrayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben bütün patlıcanlarımı bu şekilde doğruyorum. Yemeklik olduğu için çok fazla küçültmedim. Evet, patlıcanlarım bitti. Üzerine 1,5 yemek kaşığı dolusu tuz ilave ediyorum. Ve patlıcanlarımın üzerine geçinceye kadar su ekleyeceğim. Üzerine ağırlık verecek şekilde kapatalım. Patlıcanlarımız suya değmesini sağlayalım arkadaşlar. Bu şekilde patlıcanlarımı bir kenarda dura koysun. Ben domateslerimi doğrayayım. Domateslerimi önceden kabuklarını soydum. Mutlaka kabuklarını soyun. Yemeklik olduğu için.
Ortasındaki beyaz damarları almaya özen gösterin. İlla ki domatesler de bu şekilde damarlı olabiliyor. Ne kadar da etli domates olsa da mutlaka çıkıyor. Bu şekilde küçük küçük doğruyorum. İnanın ki bu tarifimi 2 yıl boyunca saklayabilirsiniz. Evet, bu şekilde domateslerimi doğruyorum. Dilerseniz miktarı çoğaltabilirsiniz. Çünkü az gelecektir. Videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca zilin sesini açarak en yeni bildirimlerden önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Sizin destekleriniz videolarımın devamlılığı için biliyorsunuz çok önemli. Domateslerimi genişçe bir tencereme alıyorum. Kenarıya aldım ve artık biberlerimi doğruyorum. Yeşil tatlı biber, dilerseniz acı biber kullanabilirsiniz. Ben yemeklik olduğu için, çocuklar da yiyeceği için acı kullanmadım. Ama 2-3 dalda acı biber koyarsanız daha da lezzetli olacaktır. Bu şekilde çok küçültmüyorum, çok da büyütmüyorum. Yemeklik doğruyorum. Aynı şekilde kapya biberlerimi de küçük küçük doğruyorum. Ben kapya biberini her yemekte çok severim. Hem renk katar içerisine hem de lezzet katar. Bu şekilde biberlerimi hazırladım. Ve artık yarım baş sarımsağımı küçük küçük doğrayacağım. Rendelemiyorum. Küçük küçük doğramanız yeterlidir.
Evet, tüm malzemelerimi doğrama işlemi tamamladım. Artık patlıcanlarımı sudan geçiriyorum. Nasıl o siyah rengini saldı görüyorsunuz. Mutlaka tuzlu suda bekletmenizi öneriyorum. Acı suyunu çıkarır. Daha lezzetli olur yemekleriniz. Taze yapacağınız zaman da bu şekilde yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. Bakın rengi nasıl koyu. Tekrar bir kat daha sudan geçiriyorum. En az 2-3 kat geçirmenizi öneriyorum. Beyaz rengini alıncaya kadar sudan geçirin. Hafif, çok hafif sıkarak suyunu süzdürün. Malzemelerim hazır. Pişirme işlemini geçiyorum. Tenceremi ocağıma aldım. Domateslerim biraz yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Evet, yumuşamaya başladı. Üzerine biberlerimi ilave ediyorum. Biberlerim de domatesimle birlikte yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Çok fazla pişirmeyeceğiz bu aşamada. Sadece biberlerim gördüğünüz gibi rengi dönene kadar bir 10 dakika pişirdikten sonra yeterlidir. Artık patlıcanlarımı ilave ediyorum.
Ocağınızın altını çok kısmayın. Normal ateşte pişirin. Bu şekilde karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Zaten çok fazla pişirmeyeceğiz. Sadece domateslerim suyunu çekinceye kadar pişireceğiz. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımın rengi değişti. İstediğimiz kıvama geldi. Üzerine bir çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Dilerseniz sıvı yağı kullanabilirsiniz. Sarımsaklarımı da son olarak ilave ediyorum. Ve 1,5 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuz miktarını kesinlikle kendi damak zevkinize göre ayarlayın. Bu aşamadan sonra artık pişirmiyorum. Sadece şöyle 2-3 dakika karıştırdıktan sonra altını kapatıyorum. Ve sıcak sıcak kavanozları dolduruyorum. Her zaman dediğim gibi ben video çektiğim için ocakta doldurmadım. Lütfen siz ocakta pişerken doldurmayı özen gösterin. Çok fazla doldurmuyorum. Üzerinde 2 parmak kadar boşluk bırakıyorum. 2 adet 1 kiloluk kavanozum var. Ve 500 gramlık 2 adet küçük kavanozum var. Çok fazla doldurursanız siz 3 kavanozda yeterli gelecektir. Evet, hepsini doldurdum. Kavanozlarımın ağızlarını kuru bir peçeteyle siliyorum ve hızlı bir şekilde kapaklarını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi o tırnağını denk getirmeye çalışın. 2-3 kere döndürerek ayarlayın. Çok sıcak bir bezle kapatıyorum. Dilerseniz bu aşamadan sonra tencerede biraz kaynatabilirsiniz ters çevirerek. Ben gerek duymuyorum ama siz garantiye almak istiyorum işimi derseniz yapabilirsiniz. Bu şekilde ters çevirerek üzerini temiz bir bezle örterek karanlık ve serin yerde bir gün bekletiyoruz.
Bir günün sonunda ters çevirerek kontrol ediyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Kapaklarımız da gayet güzel tutmuş. Bu konserveyi nasıl tüketebilirsiniz? Tenceremize soğanımızı alıp biraz soğanımızı kavuralım. Kavanozumuzu içerisine boşaltalım. İster etli, ister kıymalı, ister patatesli yemeğinizi pişirebilirsiniz. Gayet lezzetli ve muhteşem bir tarif. Mutlaka deneyin. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yine farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.